Onlarla savaşın ki Allah sizin ellerinizle onları cezalandırsın. Onları rüsvay etsin, onlara karşı size yardım edip zafer yolunu açsın. Müminlerin gönüllerini ferahlatsın, kalplerindeki kin ve öfkeyi gidersin. Allah Teala dilediğine tevbe edip de nasip eder. Allah alimdir, hakimdir. Yoksa siz Allah sizden mücahede edenlerle Allah'tan, Resulünden ve müminlerden başkasını sırdaş edinmeyenleri iyice ortaya çıkarmadan kendi halinize bırakacağınızı mı zannettiniz? Halbuki Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Müşrikler kendilerinin kafirliğine bizzat kendileri şahit iken Allah'ın mescitlerini mamur etmeleri kabil değildir. Çünkü onların bütün yaptıkları boşa gitmiştir ve onlar ateşte daimi kalacaklardır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'ı ve ahireti tasdik eden, namazı gereği gibi kılan, zekatı veren ve Allah'tan başka kimseden çekinmeyen müminler bina edip şenlendirir. İşte onlar cennete ve bütün muratlarına kavuşmayı umabilirler. Siz hacca gelenlere su dağıtma ve Mescid-i Haram'ı mamur etme işini Allah'a ve ahiret gününe iman edip Allah yolunda cihad eden müminin işi ile bir mi tutuyorsunuz? Bunlar Allah indinde eşit olmazlar. Allah zalimleri umduklarına eriştirmez. İman edip hicret edenler, mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad edenler var ya, işte onlar Allah indinde daha yüksek derecelere sahiptirler ve işte onlar umduklarına nail olanlardır.